Alpağutnung, Mengü, Azrak, Oğuz Köreşi olarak bilinen ve ilk Türk dövüş sporu olarak kabul edilen dövüş sanatı hangisidir? A. Muay Boran, B. Pençak Silat, C. Amarok. Bildiğiniz yerden mi soru geldi?
Pek değil. <laughs> Ama fikrim olan şeyler var. Pencak Silat, Pakistan, günümüzdeki Pakistanlıların geleneksel dövüş sanatları. Muay Boran'ı bilmiyorum. Muay Thai var. O da Uzak Doğu'daki özellikle Taylandlıların. Ama Muay Boran'ı bilmiyorum. Bir de Amarok. Amarok'u da bilmiyorum. Yani B'den eminim olmadığına. Ben hocamızdan yardım rica edebilir miyim?
Tabii ki kullanabilirsiniz, hakkınız.
Evet.
Hoca.
Aslında bu sorunun cevabı sorunun kendisinde gizli. Dikkatli okunduğunda görülebilir. Ben A şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam. O zaman madem sorunun içinde gizliymiş, bir de siz okuyun soruyu. Bu bize kurulmuş bir tuzak gibi.
Alpagut Nung Mengü Az Rak Oğuz Köreşi olarak bilinen ilk Türk dövüş sporu olarak kabul edilen dövüş sanatı hangisidir? Burada ben cevap veriyorum C şıkkı Amarok.
Pekala, C şıkkını onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum, evet.
Bakalım.